Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu ayna akımı var ya. Durun göstereyim bakın. Şu. Hani arkadaşlar bakın şunlardan falan. Bak şunlardan falan e, yapacağız. Bakın bak. Şöyle bir şey tasarladım. Kötü çizmiş olabilirim. Dalga geçmeyin lütfen. Bakın şöyle bir e, ayna şeyi çerçevesi yaptım. Böyle de bir kalemimiz var. Boyayacağız içini böyle böyle. Ee, ben boyayayım. Şimdi boyayak. Dur tutacak getireyim de şunu koyayım, elim ağrıyacak. Evet arkadaşlar gelmişim. Şu an tutacak var. Yapıyoruz. İnşallah olur ya. Süre bit. Süre biterse çok gülerim. Guli guli guli. Elim yoruldu şimdiden ya. Bir daha ben üç dakika ayarladım bu süreyi. Kalemimin ucunu açayım geliyorum. Kalamadım onlar gibi bir tarafta. Sürünüm yaz gibi yokuş aşağı. Arabanı sür soğuk aralıkta. Güzel şarkı söylüyor muyum arkadaşlar? Ucu kırıldı. Tamam. Guli guli guli. Yap. Hızlı yap hızlı. Yoruldum. Ya gene ucu bitiyor ya. Arkadaşlar şimdi yaptım. Bakın bu normal kalem ha. Hiç sakın yorumlarda şey yazmayın.
He.
Abla sen ee, başka kalemle kullandın. Gerçek ayna kullan, ayna kullandın demeyin.
Bunu da kullandım. Bunu da kullandım.
Bakın gözüküyor azıcık. Bak şöyle.
Bunu da kullandım. O başka türlü.
Ama ben geliyorum, bir dakika bekleyin.
Ha, kesilebilir de işte.
Arkadaşlar şu anda elim
O zaman dur şu klibi sileyim.
elim hem yoruldu hem de azıcık kir oldu. Göstermeyeceğim. Ben yapıyorum şu anda. Sonucunu size göstereceğim. Bekleyin. Bekleyin, sonucunu göstereceğim size. Evet arkadaşlar elim bakın ee, şöyle oldu elim. Böyle falan oldu. Görüyorsunuz. Oha ya o ne? Şimdi gösteriyorum size. Bakın. Azıcık oldu, azıcık oldu. Bakın. Sizi öptüm. Görüşürüz. Bay bay.